Üç. Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, kaldığımız yere devam edemiyoruz.
Devam edemiyoruz çünkü save'ler gitti.
Çünkü ya abi bu save'ler, biz bir şey yaptık böyle, e, öylesine bir başka bir bölümde oynayalım dedik, yani başka bir map'te, videoda değilken.
Başka bir map'te, videoda değilken başka bir map'te oynayalım dedik arkadaşlar.
Öyle yaparken o map'i silmiş miyiz? Gitmiş, değişik şeyler olmuş.
Gitti gitti, bir şeyler oldu gitti. Çok güzel fotoğraflar da çektik. O map'te oynadığımız.
Hay, nasıl lan?
Hani çektik ya, yemek masası yaptık, çiçekleri bulduk.
Ne zaman lan?
Hani her taraf çiçekti ya lan.
Atıyor mu oğlum? Öyle bir şey yok.
Lan her taraf çiçekti ya.
Ne zaman oğlum?
Ya ne zamandı ya? Hani şöyle bir yerde şeyin, gölün kenarına masa gibi bir şey yaptıydı fotoğraf.
Ha, ama o şeyde değildi ki.
O, o map'teydi işte.
Hayır. O farklıydı. Neyse. İşte öyle bizde o map gitti. O seed de gitti.
O da gitti, biz de şey yap.
Biz yeni seed açtık ve bölüm bir bu olacak. Onları şey yaptık.
Evet, bunu onları şey yap böyle.
O bölüm sıfır nokta beş, sıfır nokta yedi olarak değiştirdik. Bu arada yeni headset aldım. Böyle mikrofonum kötüydü. Hem bunun mikrofonu daha iyi ve işte sesleri falan H D daha iyi duyuyorum. Hüseyin'in, evet, Hüseyin'in e, yaptığı saçmalıkları daha iyi duymak için.
Beni, beni H D duyuyor. Evet. Çok H D artık. Gerçi benim headset'im kadar olmasa da onunki de H D olmaya çalışıyor.
Evet, evet. Hüseyin'inki on beş liralık, benimki yüz elli liralık. O yüzden Hüseyin'inki çok daha iyi.
Evet. Ben bu pazardan aldım, bizim buradaki şeyden.
Evet.
Ama yani yüz elli lirala on beş basar. on beş lira olmasa.
Hüseyin, seninkinin markası neydi kanka?
Tigo S kardeş.
Evet. Buradan reklamımızı da verdik olduk.
Seninki ne kardeş? Seninki ne?
Şimdi Tigo S dediğimiz için Tigo S bize iki yüz lira verecek. Biz oradan tabi yeni mouse, kulaklık alacağız.
Evet, oradan hemen yeni oyunları falan, yeni headset.
Şimdi <clears throat> yani dedi ki bize Hüseyin'in şeyinin reklamını yapın dedi.
Evet, onu hemen konuyu açın dedi. Biz de hemen yaptık böyle. Onu da burada söyleyelim.
Evet Hüseyin ne? Bir dakika. Şimdi dur, nereye ev yapacağız?
Tam da şakada buraya.
Şöyle şey yapalım bak. Öyle yapmayalım bence, bir dakika.
Ben buraya yapmak istiyorum.
Dağa yerleşek.
Gel gel, kış biyomu var şurada.
Ben dağ adam olmak istiyorum.
Aha koyun var, koyun.
Bir dakika.
Of, ne yapak biliyor musun? Çok aklıma çok harika muhteşem bir fikir geldi. Bak gel yanıma bir gel yanıma gel yanıma gel yanıma.
Çok aklına. Ya ben malım ya.
Gel.
İki tane <laughs> bir tane daha yaptım çalışma masası.
Onu da bana ver.
Al.
Seve seve.
Bir gel, bir gel, bir gel.
Bir dakika.
Bir gel yanıma gel.
Bir dakika, bir kılıç yapacağım. Hayırlısıyla. Halaylısıyla.
Bak şimdi şurada bak uçan bir blok var bak orada.
Bir dakika, bakamıyorum.
Uçuyor.
Oo, uçuyorsa çok güzel.
Bak gel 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 ya. Abi İbrahim gel ya.
<laughs>
Ya gel ya.
Gel.
Ha bak şuraya bak, uçan bir blok.
Oo.
Gördün mü?
Evet.
Onun bak şu dağdan şu dağa bir tane köprü çekeceğiz.
Dur bir dakika, şu an <clears throat> envanterdeyim.
Şu dağda benim evim olacak. Bak.
Heh.
Şu dağda benim evim olacak. Şu dağda senin evin olacak. Köprü çekeceğiz araya.
Evlerimiz farklı mı olacak?
Evet. Ben seninle yaşamam oğlum.
Öyle mi oldu?
Sen sapıksın.
Bence şey yapalım. Aynı evde olalım ya. Hüseyin.
Ya onları yapana kadar aynı evde oluruz.
I, I, Hüseyin.
Sonra değiştiririz evi.
I, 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 I.
Bak git yanımdan.
Gel ya, şuradaki inekleri niye kesmiyorsun Hüseyin?
Hadi dur ben de kılıç yapayım da bir tane. Bir tane kılıç. Stick var mı stick?
Stick var. Kaç tane gerek?
İki tane.
Üç tane var, gel. Atayım mı sana?
İki tane gerekmiyor aslında. Bir tane gerekiyor.
Olsun sen.
Çünkü kılıç yapacağım.
Üç tane al. Ya ne ara akşam oldu bu arada. İşte biz server'ı açtık. Hemen videoyu başlatmadı. Böyle Hüseyin otları filan otları filan kırarken işte işte öyle bir şeyler oldu.
Evet, birazcık deneme videosu falan. Deneme videosu çektik.
Yani sesimi denemek için filan işte sesimizi. <clears throat> O yüzden geçti biraz, akşam oldu şu an.
Gir oraya, gir oraya.
Şey, aa, gel burada. Oo,
Of. Of, Enderman de burada.
kömür cenneti.
En, Anderson.
Enderman kardeş. <clears throat> Korkunçlu adam.
Gördü beni var ya, beni var ya kesin gördü. O
Bir dakika.
galiba gördü. Şöyle yanından gözükmeden hemencik kıyıdan köşeden. Gözükme İbo. İbo gözükme sakın.
Hayırdır oğlum bu dedim sen. Aa dur bir dakika. Demedim demedim. Abu. Demedim oğlum.
Ne ördün la?
Abi dur abi. Abi.
Ne yaptın la?
Allahu Ekber Allah. <gasps>
Ama Bismillahirrahmanirrahim. Ezubillahimineşşeytanirracim. Dıs dıs.
Anderson.
Enderman'e dis atan çocuk. Oh yes.
Ah.
Enderman'e dis attım.
Bir dakika şimdi. Benim itemlerimi sen aldın değil mi Hüseyin? <gasps> Yaptığın iş değil Hüseyin.
Creeper, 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 creeper.
Allah. Şey.
Al şunu, al şunu, al şunu, al şunu, al şunu, al şunu, al şunu da.
Bak bir tane kılıcım, bir tane baltam, bir tane pickaxe'im vardı. Bir de kömür ve meşale vardı biraz. Çok thank you.
You are welcome lütfen canım.
Hüseyin'le geçen yine İngilizce konuşuyoruz.
Tabii ki yani.
Ya benim şey crafting bench'imi de almışsın.
Tam var, seninki burada bak. Seninki tamam. <gasps> Woo! İskeleti kendine vurdururken. İskeleti kendine nasıl vurdurursun İbrahim?
Çok güzel vurdur.
Ben de vurdururum.
Kendime niye vurdurtuyorum? Ben skeletona vururum.
Yok işte is iskeleti ken kendi kendine nasıl vurdurursun işte.
Yani kendi kendine mi vuruyor?
Kendi kendine ateş ediyor he, öyle bir şey.
Güzel o zaman. İşte şunu o zaman ben yapayım bir. Şöyle. Ya sticklerim de gitmiş neyse.
Lan buraya sen şey mi yaptın bir tane daha ya? Ya.
Yok, oradakini aldım ben. Ben bir şey yapmadım.
Ha aferin. Ben de ne israfçı olansın diyecektim sana. Sövecektim yani sana.
İşte bayağı şey yapmayı çek düşünüyoruz bu Minecraft serisini yani.
Bunu bayağı büyüteceğiz.
Böyle e, şehir olana kadar kasacağız yani survival'da.
Evet.
Kendimiz bir şehir yapacağız. Öyle bir amacımız var. Yani kaç bölüm olur artık siz düşünün. Şarkı da söyleyemiyoruz değil mi Hüseyin?
Yo, söyleyince bir şey olmuyor ki.
Çünkü izleyenimiz yok da o yüzden olmuyor. Şikayet edecek adam yok.
Ya bir şey olmaz ki, biz söylüyoruz sadece yani. O, o şarkıyı açmıyoruz ki.
Ya ama sonuçta yasak işte YouTube'da. Dıt dıt dıt. Ya Allah'ım ya. İstemeden gidiyor yani. otuz sekiz kömür. Çok güzel. Hüseyin nerelerdesin?
Buralarda.
Aa, seni zombi sandım. Vallahi kılıçla indiriyordum ha.
Aman İbrahim aman. Zombi hiç kömür kazar mı kardeş?
<laughs> Bakmadım ki. Steve de yani zombiye benziyor.
Ama zaten zombi de Steve'den gelme.
Yani. Gelmiş Herobrine şeyi ısırmış Steve'i, zombi olmuş.
He, Herobrine ısırmış. Hart yapmış. O da ay demiş.
<laughs>
<laughs>
Ya ama şu sudan nefret ediyorum. Hüseyin kurtar beni buradan, şey kaldı. Mahsur kaldı.
Bekle, ben kömür kazıyorum şu anda. Kaç o? otuz altı olmuş.
Süper Hüseyin ben.
Ya şuna bak hele ya. Su ne yaptırıyor ya insana?
Tam bir eziyet.
Şunu kapat, lanet olsun. Çok güzel, altımı kazıyorum. Gerçi burada lav olmaz yani. <clears throat>
Olur lan, niye olmaz?
Ya burada lavın ne iş var Hüseyin?
Lahti'nin oraya gireyim mi?
Lak diye gir. P V P açık mı? Bir dakika, tamam. Bir deneme yaptım.
Açıkmış, ben de bir deneyeyim. Açıkmış.
<laughs> Ya Hüseyin, şimdi yanlışlıkla vurayım diye yapmayayım dedim yani. <clears throat> Bir deneme yapayım dedim yani.
İyi, iyi etmişsin, ben de bir deneme yap.
Kazmanın da yarısını götürdün lan, kazmayla indirdiydim kafanı. Orada bir şey yok, gittim.
Bakayım şu yukarıya bir kazayım. Aha yukarıda koyunlar var. Aha yukarıda bir yer buldum İbrahim, gel.
Bir dakika, yünleri topla sen.
Oo. Bura nere lan? Hii. Dışarı çıkmışım, haberim yok. Bekle ben hemen yünleri topluyorum.
Oha. Bura nasıl bir yer?
Lan zombi öldürecekti beni. Şuna bak, şerefsiz zombi.
Beni de işte Anderson öldürdü ya.
Şuna bak ya. Şeyi açak mı? Kim inventory'ı açak mı?
Hayır.
Yok yok.
Nope.
Yok yok.
Ya madene biz niye daldık ki ilk bölümden ya?
Ya ne olur ya.
Ya ben mağara maden gö-
Ya öldüm ya.
Nerede öldün?
Ya ya var ya İbrahim, yapacağın işin senin var ya.
<laughs> Nerede öldün?
Şuna bak hadi ya.
Nerede öldün Hüseyin?
Gittik, nerede öldük ya bilmiyorum ya. Ya. <laughs>
Bana T P'len bak, ben o şeyin oradayım, bulursun.
Ya iskelet bak, yürü git bak.
Ben ne diyecektim ya?
İbrahim kimin inventory'ı açıyorum abi.
Yok oğlum ya Hüseyin.
Açıyorum.
Lütfen. Hile yapmıyoruz.
Hile değil ki o.
Hem de hilenin dibi.
Ya yardım alma.
Hüseyin lütfen.
Birazcık yardım alıyoruz.
Please Hüseyin.
Gene İngilizceni
Please.
Gene İngilizceni konuşturuyorsun zaten.
Gel bak, sen buradan bir yerden düştün. Ha sen şuradan yukarı çıktın. Gel, o dörtlerin koyduğun yerdeyim. Ha bak Hüseyin.
Bana hadi lan zombi var şurada ya.
Dur geliyorum. Karanlık oldu.
Dırırırın, dın, dırırırın. Oh.
Bir tane bana dört ver, dört.
Bir tane dört mü vereyim?
Heh.
Bir tane dört. Bir, iki, dört. Dört tane ne? Cobblestone.
Ya var ya, ver bir şeyler ya, zombi var ya. Tövbe yarabbi. Bir tane verdi, şuna bak hele, cimriye bak.
Ya al sen, ben mi aldım? Ben attım sana bir.
Ne kadar cimri bir olansın sen öyle.
Ya Hüseyin ben sen miyim ya? Ayıp ediyor.
Al ala şunu da, al ala. Öldüm şunu.
Alala alala.
Bir tane daha öldüm.
Hüseyin kafana gözüne götüne her yerine girmiş o.
Biliyorum her yerimde. Ya, ya yukarı çıkmak istiyorum.
Dın dırın dın dırın.
Ya bu dağı yapan mühendisin.
Dı dı dı.
Bu dağ kim? Aha.
Daha mühendis mi yapıyor Hüseyin? Senin coğrafya bilgine sıçayım. Benim coğrafyam beş.
Ama kardeş bu hani şey dağı ya, oyun dağı ya.
Ya Hüseyin sus ya sus.
Mühendis yani o şey yap.
Sus sus. Coğrafyasına sıçtı. <laughs> Coğrafyan kaç Hüseyin lütfen.
Al. Dağı kim yap? Beş.
Evet. Buradan da coğrafya öğretmenine selamlar. Neydi ismi? Abdurrahman mıydı?
Abdurrahman Keleş.
<laughs>
<laughs>
Abdurrahman Hoca'ya selamlar gönderiyoruz. <laughs>
Lan ne adam ya.
Abdurrahman Ak, Ak kırk yedi. Oba.
Abdurrahman Keleş aklı yedi. Of.
<laughs> Ya ya ya.
Of.
Dur, açlık vuruyor bana, açlık açlık. Hüseyin crafting bench var mı? Hemen fırın yapacağım, yemek yiyeceğim.
Var.
Çak şuraya.
Bekle iki dakika, hemen geliyorum. Bu şarkı kalbimin tek sahibine.
Bu açken easy'de miyiz biz şimdi? Açken herhalde easy'deyken şey oluyor. beş cana kadar iniyor. Ya nereye koydun?
Ya ya nerede benim itemlerim, lanet olası item? Yi yi. Yi yi. Nerede öldüysem. Yi yi.
İşte benim yanımdan ayrılırsan Hüseyin olacağı bu.
Kes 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 kes.
Oo, koyun cenneti.
Kes.
Ya Hüseyin açlıktan ölüyorum diyorum. Bir kalp canım kaldı şu an. Ya Hüseyin bak. Lütfen. Lütfen.
Aha.
İyi ya ben yapıyorum ya.
Ben öldüm, sen de öleceksin pislik. Ya kardeş, aha lan ben şuraya mı koy öldüydüm?
Hayır.
Şurada mı öldüm? Çaktığın öldüydüm ya. Tövbe yarabbi, düşüyorum.
<laughs>
<laughs>
Hüseyin lütfen trolleme.
Tamam hadi ya. Ya lan ne yapıyorum ben? Q'ya basıyorum ya. Tövbe ya.
Aa, Creeper yüzme öğreniyor. Tavuk yüzme öğretiyor Creeper'a.
Nerede öldüm lan? Örümcek ha. Burada ölmüşüm.
Tam örümceğe sordum, hemen buldum.
Güzel.
Örümceğe dedim ki, örümcek kardeş. Örümceğe sormuşlar. Senin neden sekiz tane bacağın var? O da demiş ki, tabii öyle diyecek, konuşmayı bilmiyorsun.
<laughs> Ey Allah'ım ya.
Aha, çok güzel bir espriydi bence. Mö mö mö. Mö. Gel buraya, öleceksin. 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 Mö. Mö. Öleceksin. Mö. Bekle şunları hemen yiyelim de. Ana lan benim şeylerim meylerim hepsi hepsi gitmiş lan.
Neyleri?
Şuna bak lan. Bütün derilerim vardı. İpliklerim mi vardı? Yok, ipliklerim yok.
Derileri benden çarptın değil mi lan?
Yok.
Ben inek kestim.
Neredesin bu?
Ben koyun kesiyorum şimdi. O beni attığın yerdeyim. <clears throat>
Şu suyu kessem, buranın suyu kesilse, şu şelaleyi.
Aa.
Creeper'da patladı, patlayayım.
Suyun içinde patladı. Çok güzel oldu.
Creeper patlayayım, patlayınca ne olur? Patlayayım patlar. Ne olur tabii ki. Ça ça ça. Pata ta.
Şuradaki daha hoşuma gitmiyor. Dur bir dakika.
Gene patlattım.
Ya şunları bir bire kılıcı al. İki de benim neyim vardı? Baltam mı vardı? Üçte kazma. Dörtte yay.
Of. Koyuna headshot attım. Of, gene headshot attım koyuna. Kaç tane yünün var la?
Bakayım. Bir.
Çok iyi, tamam, bende de iki tane var ya.
Tamam, o yatakta da ben yatıyorum.
Tabii ki de ben ikimiz.
He he.
İbo hemen şeye bağlama.
E e e e e. Bir dakika. Ya bu dağlarda niye kar var?
Kar olduğu için. Sağ.
Ya inek fake atıyor bana.
Ben şöyle bir şeye çıkayım ben bir tane. Böyle kaşif moduna on modon kaşif modon.
Moduna on.
He, moduna on basar. Kaşif moduna bu.
Evet. Evet.
Yani böyle bir konuşamadım yani, fail oldu. Ana bura nere la? Tövbe yarabbi bismillah. Ne olur Allah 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 Allah. Tövbe yarabbi tövbe yarabbi ne olur.
Ne oluyor la?
Tövbe yarabbi.
Aa! Hii!
Ula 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 gökdeleni gökdeleni.
Aa!
Ne yaptın lan?
Pembe koyunu öldürdüm.
Gerizekalısın çünkü onu besleyecektik.
Ula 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 ula.
Aha yine. Aha bir tane daha. Pembe koyun.
Tamam. Pembe koyun çiftliği kuracağız.
Hem de gri de var yanında. İkisini çiftleştirek.
Tamam, gri o da koyu pembe olacak kesin.
Gri ile pembe birleşirse
Koyu pembe.
gri ile pembe olur. Hadi gidelim. Burayı unutma.
Ora nereye ki ben bilmiyorum orayı.
İşte spawn yerimiz.
Ha tamam. Şuraya ben evi çakayım ya. İyi değil mi?
Buraya yapmayalım.
Oraya değil zaten, ben yeni bir yer buldum.
Ya he he.
Ya bir sus ya. Şuraya bir ağzının üstüne vuracağım geldi.
Neredesin Hüseyin?
Domuz momuz her şey ne buldum kesiyorum. Gel. O. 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 Ölsene. Böyle yapıyorlar kardeş, ben yapmıyorum.
Evet.
Bu domuzlarda zenci gırtlağı var.
Neden?
Çünkü böyle yapıyorlar ya.